Evet.
Kaç kaç kaç. Billy
Tara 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 ya tara kaçma kaçanı.
Estafat. Estafat bırakma.
Nova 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 hazır. Vur.
Vur. Sildim.
Aslanım kuruyan. Hemen Z'den tarayalım abi gel. Gel press press evet.
Evet soldaki price soldaki.
Vur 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 bırakma.
Ama abi Z'den devam edeceksin.
Arkadaki varıyor hazır.
Batucan şey.
Evet.
Yedi vur.
Bana ne yapacağımı söyleme Tolga.
Abi tekle. Bana...
Çek!
Arkan geldi. Beni gör.
<laughs>
Beni gör. Beni gör.
Ya sen nasıl bir delisin amına koyayım ya.
Birli 7 vur.
<laughs>
27 attım kilitlenecek.
Ay.
Oğlum çok güzel burası Tolga.
Evet mama tam ezik kaynıyor abi.
Gel lan vur şuna vur vur vur.
Abi bu vurdum vurdum.
Öldü ki öldü ki öldü ki.
Rahat ol.
Tamam. 31 kill olunca sana para gelecek hadi bakalım.
Mama abi 31 TL atacağım dedi de hiç inandırıcı değil yani.
Kim atacakmış?
Git şuna bir link at git şuna bir link at kilitlenecek. Kilitlendi.
Aa!
Malis. Çek beni.
Ha. Leslie.
Soldaki price almamız lazım direkt.
Vur. Koş.
Ki vur.
Billy Billy. Vur. Pres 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 vur. Pres de Billy.
Mama abi çökme. Oo aldı lan aldı, evinden aldı abi, evinden aldı.
Kitle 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 kitle. Tolga vur.
Vuramadım abi, ne yapayım? Z'den var vur.
Çek beni.
Tara var arı. Ölecek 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 ölecek.
Ya sen ne bot neyse.
Evet isim.
Billy hazır. Kılamış geldi vur.
Oğlum
Pres pres
Hayır soldaki.
öyle bir 7 vur yok.
pres pres.
Price'e çökerim. Helimi atarsa çökerim bak.
Çök çök çök.
Oha! Ekibe bak!
Z'den tara. Warrior tara. Nova Nova 2. Nova 1.
Soldaki Bryce.
Nova. Evet soldaki price çök.
Hayır hayır hayır.
Çök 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 dolu.
Sana Nova.
Say say Tolga.
Sana Nova 2. Sana Nova 1. Vur sana.
Billy dolu. Tekle sonra kaldı.
Elimi düşürdü abi. Elimi düşürdü. Elimi düşürdü ama Z'den tara.
Hadi be. Lan.
1-0'ım.
Pasko'yu da al bak yanımızda al parti al Pasko'yu.
Mükemmel bir ekip.
Al ekle parti ekle.
Yok almam abi almam.
Al abi varıyor al abi parti.
Almam almam almam. Abi güçlü o zaman güçlü oluyoruz kardeşim.
Alsana abi varıyor abi.
Sağa topladı.
O zaman güçlü oluyoruz.
Abi alsana abi varıyor. Pasko parti alır mısın?
Evet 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 ver.
Aa, aa. Evet Z'den evet isim isim isim. Mage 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 klan başkanı evet.
7 vur.
<laughs> Abi yedi vur ne amına koyayım ya. Abi ölmedi vur vur.
Ya.
Hel atmıyor bak bana hel atmıyor.
Pot bas, pot bas.
Mama mama abi ben.
Ben çekeceğim Tolgacığım, ben seni öldürür müyüm ya?
Sen harikasın ya. Yaşlısın falan ama vallahi helal olsun sana ya.
En sağdaki pres hazır. Yedi vur.
Uçtum.
Hadi sattım. Yanlışlıkla amına koyayım.
Mali.
Koş koş koş. Bir link atacaksın.
No no atacağız bak.
Bir link atacaksın.
Nova atacağız.
Bir link atacaksın.
Nova atacağız.
Hazır. Tor atacağım. Bir link atacaksın.
Tamam evet.
Hazır. Attım. Hazır. At. Tor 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 tor. Tara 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 tara. Vur şunu birli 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 vur. Ne bu Cerrahpaşa baskını mı? Kamera baskını mı?
Tarıyorum, yemin ederim tarıyorum ya. Alparslan aleykümselam.
Ama çok saçma. Ben YouTube'dan çaldığım şey niye TS'den size geliyor ya?
Senin zaten sesin de bir kötü geliyor.
Kötü mü? Kötü mü?
Soğuk geliyor. Senin bozulmuş ayarların, ben bilgisayarı değiştir. Bilgisayarın bozulmuş senin.
Hayır hayır. Stüdyo modundayım.
Son attım bir anda.
Bowl'a gideriz.
Stüdyoda mısın peki?
Tonat'ım.
Uf. Tara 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 Haskodes tara.
Rahat ol.
Öldüm ben. Tek beni.
Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Rahat ol. Kaçma, kaçma. Evet vur.
Tam üstü tara.
Parti başkanı.
Vur bırakma.
Ben süperliyim.
Korkma. Billy Zeytin hazır. Dön vur.
Ölecek mi abi vur.
Sindoman lan Tolga.
Çok iyisin. Abi Warrior'a isim verdi. Sindoman'ı bırakma.
Ya Sindoman Sindoman.
Tamam vuruyorum <laughs> amına koyayım. Şarkıyı kapat da vur. <laughs> Allah deli amına koyayım.
Arkamda ne var?
Hayır, arkadaki birli vur. Joven. Yemin ediyorum var ya parti canavar amına koyayım.
Kaskoda olmasa deleceklerdi bize ama.
Tribe girdim lan.
Ama adam arkada birli diyor, sen Sindoman diye vurduruyorsun bize.
Hayır, ben orada Sindoman'a vurmasaydım Kuryan'la beraber sen ne o warrior'ı kesebilirdin ne de biz ayakta kalabilirdik.
Anladım.
Aynen öyle.
Yine de sen bilirsin yani, ben sana söyleyeyim.
Anladım. Anladım. Anladım abi.
Of.
Gel ezik kaynıyor ezik. Mazikeni sikiyorlar.
Bak tuşuma bastım ölmeyin. Ölmeyin. Tuşuma bastım ölmeyin.
Ya siz çok kötüsünüz ki ama bak burada diyorum ki ezikler var.
Tek geç gelecek. Geliyor çok kalabalık.
Ya Tolga gelenleri bir görseydin.
Aa, burası da ezik ama burayı keselim oraya döneriz.
Koş.
Gerçekten çok acık lan bura.
Soldaki evet.
Bilin kat. Bilin kat. Bilin kat. Haskodes atsın sana.
Kime ama?
Abi herhangi birini atabilirsin.
Tamam ben kestim, sağ olun. Sağ ol.
Evet vur onu vur onu bırakma onu.
Aa.
Gollü lan adam hadi lan.
Aa.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Aa.
Abi.
Boğula dönsene Tolga, Boğula.
Bak bak bol görüyor musun? Hazır hazır. Aç şimdi.
Evet zıplarım.
Cerrahpaşa kan baskın hazır. Sağ sağ hazır. At. La. Bas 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 bas.
Öldüm ki. Hasko lan lan!
Sağdaki Price.
7 vur.
Tara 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 tara.
Şu.
Mazes.
Hemen soldaki prense dön bir anda birliğe.
Evet.
Tor parazit be.
Hemen arkada klan başkanı evet yok yok.
Hazır.
Evet evet tek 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 tek. Yan amına koyayım yan.
Tolga at var gel kes bunu.
Asaslar sağlam dikkat he. Devam et kaçma kaçma kaçma. Nova Nova 2 1 vur.
Preste koşsana koş.
Abi çok iyi, çok öndesin. Price evet var ölecek var ölecek. Hemen Price sağdaki evet Price Sindoman.
Koş koş birli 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 birliğe doğru koş.
Ver abi ver.
Vur vur vur.
Süper Lig.
Tolga kür. Korkma lan korkma.
Korkma diye bir şey yok kanka. Bu şey değil. TP mage değil amına koyayım.
Evet solda Price var.
Kardeşim korkma.
Evet.
Hazır. Şurada at orayı. Şimdi bekle şimdi. Diye de vur. Yuvala boş at.
Adam tek yedi zaten. Atmasan. Neden tarıyorum Gökhan Bey?
Oğlum var ya gaddar adamsın.
Gaddar şov amına koyayım ya.
Evet evet birli. Gitti.
7 vur. Hepsi silik.
En sağlı gelsenize. Quest.
Billy Press çök. Çök Billy Press'te. Billy Press'te çöksene.
Bu arada kesebilirler bize. Kör attım evet. Mama abi önden dikkat.
Abi Tolga önden
Mama durma.
Gidiyorum.
Billy Press'te
ama sen gidip el düşürmen
Kör attım.
çök, Billy Press'te
lazım.
Gittim abi sakin.
çök, Billy Press'te çök, Billy Press'te çök, Billy Press'te çök. Dediğimi yap. Sadece bir en soldakine küpür yap. Hazır dön vur bir anda.
Buffer'a dön.
Parazitli, Malisli bırakma.
Dönmen lazım Mama abi.
Ben oradayım ki.
Öldü evet.
Görmüyor musun? Ben kestim.
Var ismi, var ismi Z'den Scorpion King.
Abi. Vur tara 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 tara. En sağdaki pres koş.
Scorpion King öldü evet. Gattar'ı aldım.
Billy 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 vur.
Warrior kesti lan. Warrior kesti de ölecek
Dön arkaya.
Ölmüş zaten.
amına koyayım. Z'den tarayın.
Hayır en sağ torlu torlu tara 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 tara.
Tolga Adaman.
Abi tarıyorum ben.
Nereye tarıyorsun? Nova atıyorsun.
Tamam işte üçüne vuruyorum anlamında yani.
Sağdaki okçu bir anda dön vur.
Bir anda döndüm tekledim.
Destler bende hazır.
Mama abi öldü.
Hadi be. Vuramadım ki orada.
Hadi be.
Vurdum da ölmedi yani.
Lere'mizi sikti be.
Oo, gotlar parlıyor lan.
Oy aslan parçası diyen. Oo sağlam parti geliyor.
Vur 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 birliğe vur.
Kanka vur da. Çeksene onu lan Gattar. Gattar birini evinden al. Gattar fena ya.
Bekleme şimdi Hasko'yla taklayacağım oraya. Koş koş Hasko gel benden şu birliğe koşsana. Birliğe koş direkt. Bunun protektör. Çık geri geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık.
Mama abi sen dikkat et. Önden önüne. Bu arada Warrior'la patlatırız ha.
Geri çık. Gatları çek. Gatlar öldü tamam.
Oo Gattar.
İçi tuttu. Arkanı tarasana. Birli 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 too much Viagra.
Evet dön.
Too much Viagra'ya vur vur vur. En sağdaki Jüpiter bir anda dön vur şimdi Jüpiter'e vur.
Mama abi kaçma. Ölecek.
Jüpiter'e vur önün torlu. Askot'a mizci gel.
Ya.
Jüpiter'e. Desti yok vur artık şuna. Sağdaki şu too much Viagra'yı bırakma.
Evet Z'de Viagra.
En sağdaki pres çok önüne bir anda bırak.
Dön. Parti başkanı bırakma.
Korkma için korkma.
Dön bir anda soldaki hazır var.
Evet tor süper. Tek yemesi lazım.
Maşallah oğlum.
Herkes öldü. 27 vurdum.
<clears throat>
Ananı mükemmel kill almadın mı?
45 yaşında.
Harbiden çok iyi.
Soldaki pres. Atacağım. Git soldaki prese vur.
Soldaki presse gidemeyiz kanka şu anda. Bekle ben seni aldım.
Evet. Tara önüne o zaman şu birliğe vur kanka.
Ha aynen.
Ben kaldım amına koyayım. Şunu tarayın sürekli ya. Birliğe.
Tamam tara. Ulan amcık varıyor mu bu tarıyor zamana koyayım?
La karışma lan torlu önün tara.
Hadi gel Tolga sola.
Ama abi süperliyim.
Bir bırak.
Kör atarım oynarız.
Durma bırakma.
Kör atarım oynarız. İçimizdeki var. İçimizdekini oynatman lazım.
Evet kör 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 kör. En soldaki DS'li pres hazır. Koş Görmüyor bak ikisi de.
Körlü. Rahat ol.
Şurada ayrıldı. Vur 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 vur. Dön şimdi küratana dön. Küratana dön. Küratana dön. Birli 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 dön küratana. Dön küratana bırakma onu.
Evet. Evet. Partikül evet. Ölecek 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 ölecek.
Tara önüne tara tara kafana iste. Vur yere basma olur.
Varıyor ismi.
Vur yere basma olur. Vur yere basma olur. Vur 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 vur. Tara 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 tara. En
Yemin ediyorum oynuyoruz bu oyunu ya.
birli birli hazır. Bir de vur.
Yahya Çataklı gelmiş. Selamünaleyküm Orta Doğu ve Balkanların en iyileri MAG'si iyi yayınlar. Eyvallah.
Bize bakacak delikanlı yokmuş şimdi.
Kardeşim hoş geldin. Yahya'cığım balım.
Testler olarak.
Canını pardon.
Zın.
Dınk.
Oğlum ben çok fazla ölüyorum.
Kardeşim hoş geldin kardeşim.
Çıkıyorum ben.
Korktuğu için. Senlik bir durum yok yani. Dön arkana kadar arkası varmış.
Da böyle gel. Partiyi takip edin arkadaşlar.
Aha aha aha.
Evet.
Çek beni.
Hayda. Z'den Z'den.
Bastım kür. Solu solu quest hazır.
Ver.
Yere vur. Bırakma. Explosion kür. Korkma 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 korkma. Kardeşim korkma. Blink at. Korkma. Tara arkandaki Gökhan Bey'e vur. Joven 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 Joven. Çekme beni sakın, devam et. Tara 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 tara. Tara.
Hadi Tolga.
Öldüm abi bu arada.
Gidi birle hadi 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 ölmeyeceksin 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 ölmeyeceksin. Hardın yok.
Harbiden ölmedim amına koyayım. Soldaki press çökeriz bu arada Viva.
Ölmeyeceksin. Bak onu da Evet çök çök. Viva viva viva. Sindoman hazır şimdi bekle. Şimdi dön git. Vur süperle. Eli elde bak.
Elini kaldırdığı gibi ölecek bu arada.
Bırakma bırakma bırakma. Sana bir şey laf anlatıyor. Maymun 8 falan.
Oğlum var ya yemin ediyorum tarıyorum ya.